Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Aykut'la birlikte C S iki Dust iki oynuyoruz. Umarım keyifli bir maç olur. Hoş geldin Aykut.
Hoş bulduk Deniz. City başladık.
Bakalım bizi nasıl bir maç bekliyor. City başlamayı sevmiyorum. Senin de sevmediğini düşünüyorum.
Aynen, ben de pek sevmiyorum City başlamayı.
Yani bilmiyorum, bana ters geliyor niyeyse. Ben long'a doğru gidiyorum.
Bana, bana yine B kaldı ve tek başıma B'deyim bu arada.
dört A gidiyoruz. Ne hikmetse hadi bakalım inşallah A gelirler.
Umarım A gelirler de bir işe yarar bari. Bu saatten sonra A gelmezler bence. Mid'e dönerler.
Short. Ben short'tan koşuyorum Aykut.
Ben de short'tan geliyorum. Abi ne oldu? Bir anda ikimiz kaldık.
Bir saniye. Şuraya bir smoke atıp şunun üstünde vurursam ace atacağım.
Rampa.
Al, öldü.
Helal.
Hem de zıplayarak vurdum. <laughs>
Ben adam göremedim ya.
Sanırım bize de klip çıktı Aykut.
<laughs>
İyi oldu bu el.
Aynen, çok güzel oldu böyle ya. Yani gidiyor sandım ama. Şimdi hepsi B'ye geliyor galiba.
Ben A'ya e, A'ya dönüyorum. Sen de gel istiyorsan.
Böyle takımlar beni tilt ediyor Deniz'im ya.
Long var galiba.
B'yi bırakıyorum.
Ben arabada saklanıyorum.
Hold B bro, hold B.
Bir flash atıp long'a peekleyeceğim ya. Yakın, yakın. So long.
Hadi.
Kötü oldu bu ya, beklemiyordum.
Evet.
Ne oluyor ya? Seni düşman sandı galiba.
Evet, galiba öyle oldu. Biri short'tan gelecek bence. Evet. Yine iyi bir tahminde bulunarak eli kurtardık.
Eline sağlık.
Eyvallah Deniz'im.
Bir adam ayağına bir şey oldu sanki az önce ya da ben mi yanlış gördüm? <laughs> Bir görüntüde kaynaklı bir sorun oldu galiba.
Ben görmedim.
Neyse, buna sonra bir bakarız.
Bir de smoke falan. Gel bir sen A oynayalım.
Longa geç kaldık gibi ya. Ben yakın gideyim istersen.
Bir de M P dokuz var. Tamam sen de, de pompalı var. Tamam sen yakın. Flash istersen atabilirim. Upper'a, upper'a doğru ister misin?
Tamam hiç olur. Upper mid var bu arada.
Tamam. Flash istersen söyle. Yukarı doğru atacağım ama upper'a doğru.
Gördüler beni. Short geldi.
Ben de bombayla yakalandım. Nice. Var. İki tane, iki tane. Bir tane daha var. A K'li. One more short bro. Yellow. Move.
Yanıyor. Bir mermi tutsa ölmüştü ya.
Sarının hızlıca onu alması lazım. Nice. Biri B'de. One B.
Denizciğim, bizim takım bana hiç umut vermiyor. Umarım güzel bir win alırız.
Umarım. Karşı da o kadar iyi değil gibi ya.
Aynen.
Nice. Sence arkadaşlar mute'lamalıyım mıyım?
Ben A P alabilirim aslında.
Ne dersin? Şey, herhalde konuşmuyorlar. Mute'lamaya gerek yok herhalde ya.
Aynen. Sana silah atabilirim ama FAMAS yok.
Aynen ben bir at ne istiyorsan at ya. Fark etmez. Teşekkür ederim.
A P aldığım için param buna yetti.
Smoke atamadım galiba.
Long'a gitme istersen.
Aynen ben short'a gideyim.
Ben buradan keseyim long'u.
Tamam tamam. Short girmiş.
Short mu?
Çok hızlı bir şekilde ben son anda duydum. Short girdi. Nice. Kötü oldu ya.
Aynen. Info vermedikleri için sıkıntıya giriyoruz.
Beklemiyordum. Beklemiyordum short girmelerini. Çok hızlı gelmiş.
Ya işte ya bu şekilde ölebiliyoruz arkadaşlar. Long girmiş. Öldüm. Yani çok bedava bir şekilde öldüm yani.
Nice.
Bu takımı hiç sevmedim.
Yerde silah var. Onu ben alabilirim ya. Silahını. Ah pardon pardon. Silah nereye gitti? Birisi mi aldı M P dokuzu? Ha aynen birisi almış.
Yerden turuncu almış olabilir.
Aynen.
Ben hızlı short geldim ama yine koşuyorlar bu arada.
Bir info alsak güzel olacak aslında ama Deniz'ciğim. Maalesef.
Neyse yapacak bir şey yok. Boş ver ya. Nice.
Ben A K'sine de çöktüm.
İyi oldu bu el.
Aynen öyle. Bu sefer sert başladık ya.
İnşallah daha önce oyun ters olmaz.
Aynen. Longa koşalım mı? Ben yakıp pite kaçayım. Bu sefer yakınız.
Olur. Geliyorum ben de arkandan.
Smoke verdi biri. Bomba atacağım oraya. Maviye geçmedi kimse. Mid'den B'ye girmişler bu arada.
Short da var. Short var. Vuramadım. Öldü bir tanesi.
Long geldi. Double door gidiyor.
Bunu vur. Nice, vuramadım ben. Helal.
Görüş short'a doğru.
Site öldü.
Öbürü de site olabilir ya. Ya da short'ta.
Ben bir yakına gidip info alacağım. Ninja'ya geçmiş olma olasılığı var mı acaba? Yok sanırım. Short da yok. B olabilir mi? B.
Ya abi şaka mısın ya? Bu takımı sevmemekle haklıyım abi.
Adam site'a girip bak işte. Zeus atacağım diye beni öldürttü ya. Neyse. El aldık en azından.
Yine aynı taktiği yapabiliriz. Bu sefer sen pite koşarsın.
O zaman bir de smoklamayıp ben direkt koşuyorum. Yanıcı atıp.
Bir de ben smoke atarım.
Yanıcı sen mi atıyorsun ben mi atayım?
Sen at abi.
Tamam.
Yalnız üçü de mid bakıyor ya bu arkadaşlar.
Var burası.
Ben A'ya mı dönsem ya? Short yok.
Yakın. Nice. A K'yi alamadım şimdi.
Short girmiş bu arada abi.
Nice.
Bir tane daha. Onu vuramadım. Short yok.
Arkadaşı sobeledim biraz. Keşke Zeus atsaydım.
Aynen. Zeus iyi olabilirdi.
Sen atıyorum bir de smoke.
Tamam. Yine koşabilirsin. Ben desteğe gelirim sana. Hemen pite doğru koş.
Zaten direkt koşuyorum ya. Atmayacağım bir de smoke.
Tamam. Araba yine dönüp tamam.
Yanacaktım koşacağım.
Ben dönüp short'a bakacağım abi. Çünkü sıfır info oynuyoruz malum.
Ya sert yanlış.
E girmiş galiba bu arada Deniz'cim.
Evet.
Yani ne diyebilirim?
Bir tane burada arkanda arkanda arkanda.
Duydum ama bizden biri sandım, inanır mısın?
Nasıl gelmiş buraya ya? Ben hiç beklemiyordum. Ya bu nasıl olabildi ya? <laughs>
Ben sesleri duydum ama senin yakınında olduğunu düşündüm. Haritaya hiç bakmadım ya. Sonra da no scope denedim, vuramadım abi. B mi gitsek acaba biz seninle? Bu el. Ne diyorsun?
Bir bakalım ya istersen bir bakalım. Şu arkadaşlar bir dağılsın.
Ben yine A P aldım biraz ısındığım için.
Neresi boşsa oraya gidelim. Bekle. Gel Aykut gel.
Abi bunlar gidiyor da gittiği halde adamlar B'ye giriyor ya.
Ben yanlışlıkla flash attım. Yanlış atacağım diyor da.
Hayır, gittikleri halde B'ye giriyor. Bu sefer long galiba.
Aynen sen long aim koy istersen. Bir garip oynuyorlar ya. Anlayamadım. Upper mid var. Long var mı?
Long göstermiyor. Yok galiba.
Bir yerden flash atacağım. Sen kör olmazsın. Arabaya doğru geçiyorum ben Aykut.
Geç abi.
Long var, long var. İki tane. Biri slow. Bir tane daha var.
Bu arada tam sen geçerken pikleyecekleri tuttu ya.
Son last long.
Bombayı aldı. Ah be. Ya hiç beklemedim, bir anda pikledi adam.
Güzel.
Abi çok öndeyiz ama ben bu takımı hala sevmiyorum ya. Bu adamlara tilt oluyorum.
Boş ver ya. Takılsınlar kendi kafalarına göre. Bir önce bitsin de çıkalım bu oyundan.
A P'yi aldım geldim. Mid'de M dört var bu arada. Gelen var.
Bende de var, bende de var.
Abi mid girdi.
Short vardı, öldü bir. Bir. Bir tane daha short var. One more short, two more.
Iskaladım bu arada. Kaçtım hemen.
Nice.
Bomba mı düştü?
Aynen.
Ah. Elim koymuş ya. Ramp ramp ramp. Bomb City.
Garip şeyler oldu orada ya.
Yani çok saçma bir round oluyor.
Garip bir antu. <laughs>
Yani çok değişikti. Blue, can you drop something? Me. Adam S S C attı. Kendi de sadece S S C oynuyor. Bu adamı sevmiyorum.
Aa, adam bir de smoke at smoke, smoke atma demişti.
Sevmiyorum. Sevmiyorum.
Sorry. Unuttum ya, bir de smoke atma demişti.
Abi on bin parası var ve bize S C atmıyor.
Short olabilir ya. Bende U S P var.
Long var.
Long. Mid, mid yakın. Vuramadım.
Bir long daha var bu arada.
Nice.
Ay tek başıma savundum ya.
Helal olsun.
Eyvallah kardeşim.
Bana bir bana bir M dört atsana ya. Bir de smoke atmıyorum bak, kardeş istemiyor çünkü.
Sana sürpriz bonus bir şey daha attım.
İlk defa skin olan bir Zeus aldım elime.
<laughs>
Long var.
Nice.
Şu an ayağım yanacağın içinde ama yanmıyor.
Gösteren kimse yok şimdilik.
Var burası. Ben sola bir Zeus deneyeceğim Aykut ya. Yok. Short girmiş olabilir mi? Sonuncu.
Olabilir. Bomba da ortada yok.
Öldü. Hadi bakalım hızlıca bitirelim bari ya. Ne yapalım? Nereye oynayalım?
Bakalım şunlar bassın, biz de arkadan gireriz ya. Bunlar zaten.
B'ye mi gidiyoruz? B'ye gidiyoruz galiba.
İstersen girme abi.
Bu ne ya, adam dibinden vuramadım. Close. Kapalı kuruyorum.
Abi ben üç kişinin arasına daldım. <laughs> Risk alıp.
Nice.
Can var. Diğer ikisi de dışarıdaydı.
Adam girmiş. Adamlar daha doğrusu. Garip belli gene.
Aynen, çok saçma şeyler oluyor abi.
Adamla <laughs> B'nin girişinde <laughs> birbirimize baka baka çatıştık.
Bıçak atmaya çalışıyorsun zannet.
Ben mi?
Aynen.
Yok. Bir ara onu düşündüm yani.
Haritada çok yakın gözüktü. İstersen Deagle alalım sadece.
Garip bir şey var. Aynen aynen. Bir de alıp sonraki bitirmeye çalışalım.
Gerçi sende tam A K parası da var ama.
Çekeyim mi? Ne dersin? Ya takım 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 her şeyi bitirdi zaten.
Çek istersen ben de S S G'yi alayım. Yarım zırh alayım. Sen de bakayım şöyle. İki geçti B'ye.
Logo bomba gelebilir ya. Bekliyorum. Yanıcı geldi.
Bomba bendeymiş bu arada. Mid de çalıştı. İki tane mid oldu.
Double door var.
Abi iki tane mid vardı. Birini vurdum. Öbürü trade aldı.
O ne ya? Yarım saatte vuramadı adam.
<laughs> Orada ne oldu? Aa, bizim adam da senin hemen omzunun üstünden eğim almıştı. Çok komik.
İkimiz de adam on dakika vuramadı.
Öbür midi de vurmuşum ya. Vay anasını.
Sonuncu City'de ya da şeyde ya, elevator'da bir yerde, çünkü yakına bomba attı.
Ninja olmasın.
Burada da olabilir. Yo, burada da değil. Sitede saklanıyor o zaman. Yo.
Timingle T'ye mi gitti acaba?
Ne oluyor ya? Korku filmi gibi.
Ne oluyor abi?
Ha kendi <laughs> bizim adam vurmuş. Ha, mitte mitte. Short'a geçmiş olabilir. Careful short.
Evet.
Long'da <laughs> adamın beş dakika vuramadım.
O sahne komikti ya. Bizim adamı izledim ben de. O da senin dibinde
Omuz omuza çatıştık valla.
bir sıkıyordu.
Neyse ki son anda vurduk.
Ben tünele bir koşacağım. Lower girmeden şöyle. Mid'de yine iki tane S S C var bu arada.
Bizim arkadaş öldü. Ben bir de bir bakacağım ya. Smoke'luymuş. İstersen short'tan e, A'ya gel Aykut.
Sert bir şekilde mid'e girdim, ben B'yi açmayı deneyeceğim abi.
Tamam.
B yok bu arada başka. B'ye gidebiliriz. Bomba sendeyse gel istersen.
Geliyorum.
Mermi bitti ya. Bir de mid'de. Mermi bitti. Last mid. Bu adamlar da çok değişik hareketler yapıyor ya.
Öldü galiba. Bir can. Kim? Rakip takım mı?
Evet, ben
Silah. Herkesin parası var herhalde. Şu arkadaşa bir silah atalım.
bombayı şöyle attım. Yine ben Lower'dan mid'e pikleyebilirim olmazsa.
Tamam.
Turuncu da koşuyor.
Smoke var mı ya Aykut? İstiyorsan B'yi smoke'layayım.
Ama maalesef yok ya.
Sonra girelim. Ben o zaman B'ye bir kapı smoke atıyorum. B'ye bir kapı smoke attım.
Upper mid rushlamış galiba.
B öldü. Ben B'ye yanaşmaya çalışıyorum. Cam var. Window.
Camı vuracağım abi hemen. İçeri girmiş cam.
Güzel hiç. Aynen büyük ihtimal. Sonuncusu bizim adamın önünde. Dark tarafı, upper mid tarafı. Sola geçmiş olabilir Aykut. Büyük ihtimal solda. Nice.
Bu tek güzeldi. Size armağan olsun arkadaşlar. Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik. Arkadaşlar videolarımızı beğeniyorsanız beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Sözü Denizciğime bırakıyorum.
Aykut teşekkür ediyorum. Arkadaşlar bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz. Sağlıcakla kalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.